Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Buraya gel. Gel lan buraya!
Haydi dokuz arabası kalkıyor. Dur, dursana lan Mustafa. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek. Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Çabuk! Çabuk! Sıraya gir! Hanımlar sizden de rica etsem lütfen sıraya girer misiniz?
Boşuna bekleme nine. Seni götürecek halim yok.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Durursam bir daha kurtulamam.
Halı yazmalı bir dakika.
Dostumla kırıştırmanın ne olduğunu göstereceğim sana. Hangi alet? Seni çıktığın yere gönderiyorum.